GameTeam'den herkese merhaba arkadaşlar. Benim Umut ve bugün sizlerle e, kendi skininize nasıl pelerin eklenecek e, onu göstereceğim. E, bu arada arkadaşlar e, bu video tam tamına yirmi like gelirse e, Minecraft'ta Survival Games'in True Survival Games'ini çekeceğim, hile açıp e, şey e, game mode'a falan girebiliyorum ben arkadaşlar Minecraft'ta. Yani yeni buldum. Onda bundan sonra videosunu çekeceğim. Ona da bakıp siz de hile açabilirsiniz ama hile açmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü bazen de hesabınız banlanabiliyor. Ama gerçekten banlanabiliyor. Yani bir daha giremiyorsunuz server'a. <clears throat> Şimdi arkadaşlar A P K editör gerekli arkadaşlar. A P K editör indirmeseniz tabii ki hiç yapamazsınız. Ee, ben bu şunu da ben A P K editöre giriyorum şu an. Ee, burada Ee, bu arada arkadaşlar ben bir tane daha çekmiştim pelerin nasıl yapılır. Ee, onu da hiç anlatamamışım yani, onu sileceğim bu videoda. Bu videoyu attıktan sonra onu sileceğim. Ee, bundan sonra arkadaşlar yükle A P K seçeneğine basıyoruz. Anlat anlata gireceğim. Burada Minecraft Pocket Edition'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, basit düzenleme diyorsunuz arkadaşlar burada. Ee, ondan sonra burası gelsin göstereceğim arkadaşlar. Bundan sonra Asset'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, Resource Pack tıklıyorsunuz burada, şurada gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra Skins'e tıklıyorsunuz. Skin Packs'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada Base var arkadaşlar. Burada ben hepsini yani kendi skinimi koydum. Bir tanesine de koysanız o oluyor ama skin'i de bütününe koyun. Yani Alex'te de olur, Steve'de de olur. Anlatabildim mi? Yani e, dediğimi anlat, anlamışsınız da zaten. E, bu, bunu yaptıktan sonra şu tuşa basıyoruz arkadaşlar. Bu arada bunu nasıl yapacağız? Şu kalem işareti var. E, oradan e, oradan yapacaksınız arkadaşlar. Çık lan buradan. Nereye girdik biz? Heh, buldum. Ee, buradan Download'a gireceksiniz arkadaşlar. Burada benim dediğim skin yani gördüğünüz gibi Rainbow P V P Tiger. Ee, buna tıkladığınızda zaten bu yine geliyor skin olarak. Ee, ondan sonra arkadaşlar Minecon'a giriyorsunuz. P V P var skin. Minecon'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada e, zaten pelerinler gelecek. Ee, siz <clears throat> e, ben hep şunu yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi kılıçlı. Ben de Türk bayraklı da vardı da Türk bayraklıyı kaldırdım. Bir daha yapacağım onu. Ee, yanlışlıkla kaldırdım. Ya bir şey siliyordum arkadaşlar. O da içinde gitmiş. Sonra kaydede basıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu gelince ben devam ettireceğim videoyu. Biraz zor siliyor da.
Evet arkadaşlar, e, geri döndüm. E, şimdi e, yani onu çalıştır dedik, yani kaydet dedikten sonra hani o orada da bir şey dönüyor. O geldiğinde böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Burada yükle, ortada yükle seçeneği var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra yükleye basıyoruz arkadaşlar. Ee, biraz e, bekliyoruz. Ondan sonra Minecraft Pocket Edition'ınızı nasıl kurduysanız onun gibi kurma seçenekleri geliyor gördüğünüz gibi. Kur diyorsunuz. Ee, ondan sonra Minecraft'ta sanki giriyoruz arkadaşlar. Yani nasıl kurduğum, kurduysak onun gibi gireceğiz az sonra. Ve pelerinimiz bizi bekleyecek. Ee, ben de daha yeni yapıyorum. Sizlerin önünde. Yani yapıyorum derken şey Minecraft e, Türk bayrağı pelerini yapmıştım. Ama e, yapmamıştım. Bunu yapacağım bugün. Olacak mı olmayacak mı diye. Kazmalı pelerin bu arada. Kılıçlı değil. Ee, gelsin hadi bakalım. O biraz Minecraft zor açılabilir arkadaşlar. Ee, neden zor açılıyor bilmiyorum. Bu aralar benim Minecraft zor açılıyor. Ee, bu arada arkadaşlar ben shader falan yükledim ama shader kötüymüş. Geri sildim. Ee, ama bundan sonra bir Survival Games videosunu çekeceğim. Ee, kaçıncı bölüm olacak hala bilinmiyor. Baya bir zamanları çekmiyorum ve oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi arkamızda pelerin olmuş. İşte bu. Ee, gördüğünüz gibi arkamızda pelerin olmuş. Bu skin ne arıyor lan burada? Sildiğim hala burada duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olmuş. Bak hepsini yaptığım için Alex'te de var gördüğünüz gibi. Ee, Steve'de de var. Ben, ben Steve'i kullanıyorum. Alex biraz kız zaten Alex. Neyse arkadaşlar, e, inşallah videomdan keyif almışsınızdır. Bir de şey göstereyim arkadaşlar. Ee, salıncak falan var. Biz yeni diyerek oluşturalım bir şey. Ee, rastgele oluştur. Ee, benim dünyam değil de Umut Na, nasıl yazdım lan? Tamam uzun. Umut Un dünyası. Tamam, hayatta kalma değil, yaratıcı yapalım. Ee, size de göstereyim arkadaşlar pelerin nasıl diye. Ee, yani siz biliyorsunuzdur ama e, bazı arkadaşlar bazı siteler var Minecraft'ta kendi skininize pelerin falan yapma. Ee, onlar zaten yalan, biliyorsunuzdur zaten. Yine de bilmeyenler için söyledim. Kendi skininizin, yani kendi skin yapıyorsunuz ya, edit olarak arkasına pelerin ekliyorlar. Ben öyle bir kandırdılardı beni ya. Yavşaklar. Bazıları da iyi diyor ya. Çok güzel diyor. Pelerinim oldu diyor. Ama kendi skininde değil. Ee, ama başkasının bu ne lan? Yanıt vermiyor arkadaşlar Minecraft. Bekle dedim.
Aa, geldi. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar shader sil sil what what Oğlum shader gitmemiş mi lan? Ha, hiç hoşuma gitmedi shader'dı. Ee, işte neye girecektim? Ha, bu arada arkadaşlar şunu takınca pelerinle şey gözüküyor mu merak ettim. Ee, videoya giriyoruz. Arkadan bakış. Bir arkadan. Evet arkadaşlar, o da baskınından sonra. Ee, bu arada pelerin böyle gözükmüyor. Bunu çıkartak. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar pelerinimiz oldu. Ee, gördüğünüz gibi. Ee, neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş olmaktayız. Neyse arkadaşlar, ee, az önce oğlu baskını yedim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olmaktayız. Ee, videomu beğen ağzına. Evet arkadaşlar, e, bir tane daha oda baskını yedim. Annem odaya süpürge çekmiş falan. O şey oldu. Bu da önden bakışa bakalım. Önden ne? Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.